Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir kutu açılımına daha beraberiz. Evet, küçük bir kutu açılımı olacak ama gayet etkili olacak. Neden diye soracak olursanız bu benim ana hesabım ve çıkabilecek karakterler en kötü ihtimalle bir gizemli çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle hiçbir ama hiçbir aksesuar çıkma ihtimali bile yok. O zaman fazla uzatmadan lafı hemen kutularımızı açmaya geçelim. Büyük kutuyu açıyorum. Her Supercell elli beş yazdı. İlk kutudan bir şey çıkmadı. Moral bozmamıza gerek yok. Savaş kutusu on üç altın. Tersten okumayacağım. on elmas. Büyük kutu açıyorum. Hadi altmış. altmış ne ya? Savaş kutusu on dört. Ya bir altı bile yazsa yeter. Çünkü en kötü ihtimalle bir gizemli geliyor arkadaşlar. Ama efsanevi çıkar inşallah diyoruz. Şöyle bir defa parlasın bana yeter ya. kırk bir geldi. Parlayabilir. Parladı arkadaşlar. Bir karakter geliyor şu an. Bastım ve Max. Max geldi arkadaşlar. Dediğim gibi demiştim. Küçük ama heyecanlı ve güzel bir kutu açılımı olacak demiştim ve Max geldi arkadaşlar. Yine bir büyük kutu daha. elli bir bir şey vermedi. Max'e güç puanları severiz. Mega kutu altı yazarsa bir karakter daha geliyor. En şanslı kutu açılımı olacak mı? Basıyorum. Basıyorum. Bas. Bas. Orhan Tunçer miyiz biz? Bastım. beş yazdı arkadaşlar. Ama Max'e ver güç puanı. Max çıktı yani. Büyük kutu. kırk iki altın. Bir şey gelebilir. Gelmedi. Aga be. Leon maxlandı mı? Sanırım evet. Savaş kutusu bir şey vermedi. Ve son büyük kutumuz. Hadi bir otuz altın. Hadi. yüz altın. Tam yüzde geliyor diye bir şey vardı arkadaşlar. Bakalım bu gerçek miymiş? Daha önce tam yüz altın yazmıştı ve bana Frank çıkmıştı. Hadi ne olur. Ne olur olmadı. Olmadı. Her neyse arkadaşlar, Max çıktı. Şöyle göstereyim size. Max'imizi de Max'imize kavuştuk. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.